Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım hiç kimse bilmiyor. Benim adım çok gizlidir. Çünkü benim adım Yaman Miran. Ee, diğer kanal Gülücük. Diğer kanal. Hangi kanalda video çekiyorum oğlum ben? Kanallar değişti galiba. Hocam? Neyse, bugün Observer nasıl nasıl kolayca yenileceğinizi söyleyeceğim. Bir konuşmaya başlayalım. Bu Observer'ın amacı ne diyeceksiniz? Bir şey kazandırmıyor diyebilirsiniz. Bu silahı almanıza yardımcı oluyor. Bak, mermisi de artıyor mesela. Gücü de artıyor. İstiyorsanız gösterebilirim.
How are you?
How are you diyordu ama sonsuzluğum demiş oldu. Gelin şimdi bir tane fener almamız lazım. <coughs> Evet, sesim biraz değişmiş. Biraz geldi galiba. Şimdi buraya geliyoruz. Bu abi görüyor musunuz? Oğlum adam meleğe dönüştü. Şimdi bu abi görüyor musunuz arkadaşlar? Geliyoruz. Bu full set yapıyoruz. Hop. Hop. Oğlum, bunu giydim mi lan? Bakayım. Tamam, bak ne gerek. Dur bari gümüşlü bir şey koyayım. Hadi mesela. E, bu abi böyle yaptınız. Başka ne yapacaksınız diye sormayın. Alıyorsunuz, götürüyorsunuz, götürüyorsunuz. Nereydi lan orada? Merdiven nerede? Heh, merdiven. Bu merdiven şurasına şöyle koyuyorsunuz. Bu observer bunu ne yapacak? Burada elli bin saat zıplayacak, gidecek, şunu yapacak, bunu yapacak. İstiyorsanız şuraya ar- araba koyabilirsiniz. Arabayla gidip alırsınız. Ben araba tercih etmiyorum diyecektim de alsam daha iyi olur gibi. Acaba nedir? Şu paint modunu açalım. Allah. Şu arabayı alayım. Şöyle koyuyorum. Şimdi şurada bir tane olacak. Evet, şimdi kapat.
Bakalım kapıyı açacağız. Neyse diyorum ki ben. Heh. Bunları alacağız, gideceğiz. Tamam arkadaşlar. Plan bu. Ben, ben ve illa bunu açacağım. Şuraya da bir araba koyayım. Tamam. Artık her şeyimiz hazır. O dur, hazır değil. Binanın kapısını açın arkadaşlar. Ama girin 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 girin. Burayı açın. Sonra bu butonu açın. Ondan sonra hop hop. Lan nereye geldin? Ondan sonra şuraya girin. Tamam, bu katta da çıkacak. Katlarda da çıkacak. Ona da birazdan bakarız. Hadi bakalım başlayalım. Oba! Allah! Oğlum dört dakikada kurtuluyorum ha. Bu değil. Bu arada buna da tıklayın. Yani başarım almadıysa. Aha buldum buldum. Şöyle. Bak burayı ezberleyin bence. Böyle. Arabayı koyduğum yerin tam ortası. Nerede? Kaybettim. Lan buton yok. Heh, tamam. Butonu kaybettim sandım. Başladı. Bakalım şimdi plan işe yarıyor mu? Nerede o observer? Allah, observer. Nerede lan bu? Heh bak. Uçuyorum öyle. Aa, buraya dedim. Bekle sen. Ben şuradaki arabayı alayım. Şunları bir açalım. Buraya çıkan da bizi. Bari ben çıkayım lan. Ya illa dur. Oğlum ne çıkıyor? Bak şu silah. Gördünüz mü? Ben gidip hem haritayı hem de arabayı alacağım. Oğlum sesim iyice değişmiş. <gasps> Bir dakika hemen gel. Girmeyi başardık ama araç yok. Evet. Plan işe yaramadı. Neyse harita var. O benim hadi. Allah. Haritayı aldım. Şuradaki araba da yoksa mecburen bu haritayı almadım.
Şu evdeki tüm haritaları alalım. Koş koş koş. Lan. sekiz. Buradaki içeride. Üç katlı yeşil. Aha. Bu evde sanırım üç tane falan var. Şuralarda bakalım. Burada falan olur. Yerlerini hatırlıyorum. Tamam. Lan lanet kapı, yürü git be. Burada yok diye biliyorum. Yine de bakalım. Burada yok, evet. Hemen bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, bu katta yok. Tahmin ettiğim gibi. Burada balkonda var. Merhaba. Biliyorum, nasıl biliyorum. Benim orada olduğumu düşünüyor. Ve haritalarımı almadığımı düşünüyor. Ben de gizliler harita biliyorum. Burada var diye tahmin ediyorum. Hadi lan kırma. Beynim beni kırdı, evet. Allah Allah, hayır hayır hayır, ben niye buraya atladım? Buradan çıkamazsınız arkadaşlar. Hemen diğerine koşturuyoruz. Hızlanmış bir şekilde görebilirsiniz. Ya da hızlanmamış bir şekilde. Ha. Şurada da var. Var. Gel gel hadi hadi. Hadi lan hadi. Beş tane kaldı. Şurada bir yerde bir şey olması gerekiyor. Ha. Geldim arkadaşlar, biraz çok bekledim. Oha be, kara delik gibi duruyor adam. Ya. Oha, Allahu Ekber. Hey. Bacağım biraz şey oldu ama olsun. Şurada var. Şu kırmızı şey yapamıyorum çünkü buna dokununca. Lan bir sus. Acep you fight diyor.
Değil şurada bir yerdeydi. Bu da beni biraz sıkıntı. Heh. Almamıştık onu, doğru ya. Alamamıştık. Merhaba. Korkmayın, ısırmaz. Oyun istiyor. Değil mi lan? Bana nasıl bakıyor bak. Şaşırdı iki kişi olduğumuz için. Ama oyun istiyor abisi, oyun istiyor. Şu yolda bir tane karşılaşıyoruz. Şurada bir tane kara delik var. Kara deliğin ortasında adam var. Burası bir mantıktır. Şuraya. Türk iş bu. Şimdi ona da hiç uğraşamıyorum abi, arabayla gidiyorum. Bak görüyor musun? Kara deliğe bak bak bak. Kara delik. Yıldız çekiyor sanki içine. Bak tipe bak şunun ya. Böyle bir tipsiz olur mu oğlum? Bak bak bak, görüyor musun? Şimdi senin ananı lacivert olacak. Ver lan Turgal'ını. Ne? Merhaba. Hop. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi ekran kararacak. Allah! Yaşıyorum lan. Heh, ekran da karardı. Bu kadar. Arkadaşlar oyuna yeniden girdim. Çünkü size bir şey anlatmak için. İlk önce şöyle bir sizi açalım. Hem beni izlediğiniz için teşekkür edeceğim. Hem de size bilgilendireceğim. Arkadaşlar şu üç silah işe yaramaz. Yani hiç bundan falan uğraşmayın. Ve bu bugu yapmamızı sağlayan kişiye teşekkür ederim. Hem bana hem de şuradaki abilere, ablalara. Eğer teşekkür etmezseniz arkadaşlar bir de bununla işe yaramaz.
Hello.
Bununla da işe yaramaz. Teşekkür etmezseniz.